Hayırlı uğurlu olsun. Allah adını sonsuza kadar inşallah yaşatsın. Çok hayırlı bir çalışma oldu. Namık Kemal Ortaokulu'nda bulunan kütüphanemize altı Şubat depreminde kaybettiğimiz öğretmenimiz Ayşe Nur Aksu'nun ismini verdik. İnşallah burada ismi hep yaşayacak, unutmayacağız. Ben böyle güzel bir çalışma yapan, başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere okul müdürümüze, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Eğitim müdürümüze, buradaki müdürlerimize ve ismini daha sayamadığım değerli dostlarımıza, kurum müdürüme ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Evet. Merhaba çocuklar. Merhaba. Nasılsınız? Altındağ Belediye Başkanımız kitap getirmiş, onları dağıtalım.
Evet Sayın Valim.
İyi yapmışım başkanım.
Öyle. E, bu Altındağ'daki bütün okullara, öğrencilere dağıttık Sayın Valim. Fazla da temin etmiştik.
Başarılar diliyorum.
E, çocuklara başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz hepinize.
Başarılar diliyorum. Gelecek eğitimde, gelecek eğitimli insanların elinde, buna inanıyoruz. Bir devletin güçlü olması da yetişmiş insan gücüyle alakalı olduğuna yürekten inanıyorum. Çok önemli. Dolayısıyla ne kadar başarılı olursa devletimiz de milletimiz de o kadar güçlü olur. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Tabii. <laughs> Siz de iyisiniz böyle.